Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi modelimize geçelim. Benim ören bayanın ipi var elimde. 3,5 numarada şişlerim var. Ben şişlerime ilmek alarak başladım. Modelimiz toplamda 2, 4, 6, 8, 8, 8 ilmek ve katları artı 1 ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak ona göre başlıyoruz. Ben şişme toplamda 17 ilmek aldım. İki model üzerinden anlatım yapacağım için. Ben 3-4 sırada bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiği örebilirsiniz. Şimdi modelimizi yapmaya başlayalım. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra 2 ters ilmek, 1 düz ilmek, 2 ters ilmek, 1 düz ilmek, 3 tane ters ilmek, 2, 3. Bakın şuraya kadar bizim şu arası, bu da ara modeli, bu 3 tanesi de buraya kadar bir model. Bu 3 tane ters de bizim ara modelimiz. Şimdi yine bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. 1, kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 3 tane düz ilmeğimiz var. Ara ilmeğimiz. 2, 3 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bu sırada da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz.
2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz, 3 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz. Arka sırada da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz ve toplamda 4 sıra ördük. Bakın bu aradaki ters ilmeklerimizi sayarak 1, 2, 3, 4. 4 ilmeğimizi ters olarak ördük. Şimdi bu sırada modelimizi kuruyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters ilmek ördük. Şimdi bakın şöyle tutayım ben elimle. Buradaki 3 ilmeğimizle buradaki 3 ilmeğimizin yerlerini değiştiriyoruz. Bakın burada bu 3 ilmeğimize giriyoruz. Sanırım görülmüştür. Bu 3 ilmeğimizi çıkarıyoruz. Bunu sol şişimize aldık. Şimdi bu ilmeklerimizi de sol şişimize alıyoruz. Şimdi burada yine bu ilmeğimizin ilkini ters örüyoruz. Zaten kendini belli ediyor bakın. İkinci ilmeğimiz düz. Arada iki ilmeğimiz ters. Bakın yine burada bizim bir düz ilmeğimiz var. 1, 2 ilmek ters. Bakın yine burada ikinci modelimizdeyiz. Yine bakın. Bu 3 ilmekle bu 3 ilmeğin yerini değiştiriyoruz. İlk önce bu 3 ilmeğe girip bu ilmeklerimizi alıyoruz sağ şişimize. Bu ilmeklerimizi de tekrar sol şişimize alıyoruz. İlk ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Zaten ilmeklerimiz kendini belli ediyor. Burada ikincisi düz. 2 ters, 1 düz, 2 ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük.
Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada ilmekleri yine gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz ilmek, bir ters, 2 düz, bir ters, 2, 3 tane düz, bir ters, 2 düz, bir ters, 2 düz, kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Burada biz ilk sıra olarak yarım model kurduk. Bu bizim tam modelimiz değil. Burada ikinci modeli kurarken tam model olarak kuruyoruz. Şimdi kenar ilmeğimizden sonra yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz. Modelimizin arka sırasında da yine ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters olarak örüyoruz, düzleri düz olarak. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Bu sırada dediğim gibi yarım model kurduk biz. 1, 2, 3, 4. Şimdi biz toplamda bu arayı sayarken bakın şu bizim yarım modelimiz. 1, 2, 3, 4. Şuraya kadar bizim yarım modelimiz. De. Şimdi tam model kurmak istiyoruz. 2, 4. Bu toplamda 8 tane olması gerekiyor tam model için. Bunu 8 sıra örüyoruz. Ben bunu 8 sırayı tamamlayıp geleyim. Ben toplamda 8 sırayı tamamladım. 8 sırayı nasıl sayıyoruz? Bakın. 1, 2, 3, 4 bir model için, 2, 4, 6, 8. Yani bu 4 tanesi yarım model için. Şimdi biz toplamda tam model kuracağımız için toplamda 8 sıra örmemiz gerekiyordu. Şimdi kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bir ters örüyoruz. Yine bakın bu 3 ilmekle bu 3 ilmeğin yerini değiştiriyoruz. Şimdi ilk önce bu 3 ilmeğe giriyoruz.
Bu çıkardığımız ilmeklerimizi sol şişimize alıyoruz. Sol şişimizi aldık. Şimdi bu ilmeklerimizi de yine sol şişimize alıyoruz. Bakın ipimizi kendimizden tarafta. İlk ilmeğimiz ters. İkinci ilmeğimiz bakın düz. Sırada gelen iki ilmeğimiz ters. Sırasındaki gelen ilmeğimiz düz. 1 2 ters ilmek örüyoruz. Bakın yine buradayız. İkinci modelimizdeyiz. Bu 3 ilmeğimizle girdik. İlk önce bu 3 ilmeğimize giriyoruz. Sonra bu 3 ilmeğimizi çıkarıyoruz şişimizden. Bu ilmeklerimizi de tekrar sol şişimize alıyoruz. Yine bakın ilk ilmeğimiz ters, ikinci ilmeğimiz düz. 2 ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek daha ters örüyoruz. 2 tane ters, kenar ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Modelimizin arka sırasında ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters. Yani kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 1 ters, 2 düz, 1 ters, 3 düz şu an bizim arım modelimiz. 1 ters, 2 düz, 1, 2 ters, 1 ters, pardon, 1 ters, 2 düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Ve modelimizi iki kere kurduk. Bir tane beraber yarım model kurduk. Bir tane tam model kurduk. Bundan sonra artık devam etmek isteyenler bu tam modeli kuruyoruz. Yani 8 sıra örüyoruz toplamda. 8 sıra ördükten sonra buradan sayıyoruz. Buradan saymaya devam ediyorsunuz. 8 sıradan sonra modelimizi kuruyoruz. Ben size modelimizin biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Bakın bu da modelimizin ilerlemiş hali.
Bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel bereler olur. Çok güzel atkılar olur. Anne yelekleri yapabilirsiniz. Anne hırkaları, kendinize hırkalar, süveterler. Yani aslında dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Buraya kadar izlediyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.